Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat ve beşşiris sabirin. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, Allahu Zülcelal cumamızı hayırlı eylesin. Günahlarımızı bu mübarek cuma saatinde aff ve mağfiret eylesin. Bakara suresinde Cenab-ı Hak okuduğum ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Biz diyor sizi andolsun, yemin olsun ki mutlaka ve mutlaka imtihan edeceğiz. Açlıkla, mallarınızdan, canlarınızdan eksilterek, ürünlerinizden, bağınızdaki, bahçenizdeki ürünlerden eksilterek sizi mutlaka imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele diyor. Değerli kardeşlerim, imtihan dünyasındayız. Allah-u Zülcelal bize burada verdiği her şeyi imtihan etmek için veriyor. Hiçbirimizin elinde bulunanlar ödül değil. Sağlığımız ödül değil. Malımız, mülkümüz, kazancımız bir ödül değil. Bize emanet edilen evlatlarımız bizim için bir ödül değil. Dünya ödül yeri değil. Dünya imtihan yeri. Başka bir ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Kullu nefsin zâikatul mevt innema neblukum bil hayri ve şerri fitne buyuruyor. Herkes ölümü tadacak diyor. Biz sizi diyor dünyada hayırla da şerle de imtihan edeceğiz diyor. İyilik vereceğiz ama o iyilik sizin için aslında imtihan. Başınıza bela, musibet vereceğiz. Aslında o sizin için bir imtihan. Değerli kardeşlerim, imtihanda olduğumuzun farkında olursak imtihanı kazanırız. Gaflete düşersek, imtihanda olduğumuzu hatırlamazsak, bu dünyaya biz zevki sefa için geldik. Hatta ben her şeyi hak ettiğim için bunları kazandım, benim elimdekilerin hepsi benim diye düşünürsek, Allahu Zülcelal'in huzuruna vardığımızda hesabımızı veremeyiz değerli kardeşlerim. Allahu Zülcelal Çocuk yaştan sonra, yani buluğ çağından sonra imtihanı başlatıyor. Ölünceye kadar, son nefese kadar. Değerli kardeşlerim, hayatın herhangi bir yaşında imtihan bitmiyor. Ölümle bitiyor. Son nefeste bitiyor. Onun için geçmişteki alimlerimiz de, peygamberler de hep son nefeste Allahu Zülcelal'e imanla göçmeyi temenni etmişlerdi. Alimlerimiz de hep öyle söylemişlerdi. Ne diyorlar? Son nefeste Allahu Teala imanla göçmeyi nasip eylesin diye. Cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, bir diğer ayeti kerimede ise Allahu Teala mealen şöyle buyuruyor. Allahu Zülcelal diyor, mümin olanlarla olmayanı, ayetteki ifadesiyle pis olanı temiz olandan ayırmadıkça diyor, müminleri olduğu halde bırakmaz diyor. Müminler şu anda durumları iyi diyelim, daha bir şey görmediler. Allahu Zülcelal henüz daha musibet bela vermedi. Verdikten sonra belli olacak. Ankebut suresinin başında ise Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor değerli kardeşlerim. Elif, Lam, Mim. Ehasiben nâsu en yutraku en yekûlû âmennâ ve hum lâ yuftenûn. İnsanlar zannediyorlar mı ki diyor, iman ettik demekle bırakılacaklar. Allahu Teala onların yakasını bırakacak. Onlara dahi sorgu sual yok. Onların başına musibet bela gelmeyecek. Cenab-ı Hak diyor ki sizi mutlaka musibetlerle, fitnelerle imtihan edeceğiz diyor. Evinizde hanımınız, çoluk çocuğunuz, akrabalarınız sizin için bir imtihan vesilesi. Komşunuz, bakın hiçbir şey olmasa bile komşu döner dolaşır sizin imtihan vesileniz olur. İş yerinde çalıştığınız, çalıştırdığınız hatta kişiler sizin imtihan vesileniz olur. Trafiğe çıkarsınız, bir tanesi sizin imtihan vesileniz olur. Niye böyle oluyor? Değerli kardeşlerim, Allahu Teala bizim sabrımızı sınıyor, imanımızı sınıyor. Bir gün sahabe-i kiram Peygamber Efendimiz'e geldi, dediler ki ya Resulallah, bir dua etsen de şu sıkıntılarımız gitse, dardayız, yiyecek ekmek bulamıyoruz, kıtlık zamanı. Resulullah Efendimiz dedi ki ne kadar sabırsızsınız dedi. Sizden önce öyle insanlar geldiler ki onların derilerini dedi demir taraklarla taradılar. Açlıktan hayvanların pisliklerinden alıp yediler. Ama Allahu Zülcelal'e dönüp bir kere demediler ki ya Rabbi yeter artık bize de bir genişlik ver demediler dedi. Değerli kardeşlerim, sabır olmayacaksa, sıkıntı olmayacaksa, dara düşmeyeceksek cenneti nasıl kazanacağız? Allahu Zülcelal cenneti kazanalım diye bizi sınıyor, imtihan ediyor. Değerli kardeşlerim, İnsanoğlunun ilk imtihanı kurbanla başladı.
Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu Allahu Zülcelal'e kurban takdim ettiler. O zamanlar kurban topraktan ürettikleri ürünlerin, sebzelerin, meyvelerin Allahu Teala'ya ayrılması ile idi. Habil iyi şeylerinden ayırıp Allahu Teala'ya takdim etti. Kabil de dedi ki zaten dedi bunlar boşa gidecek. Allahu Teala bunları yemez içmez. Gökten gelen bir ateş bunları yakıp gidecek. İşe yaramayanlarını çöpe atacağıma dedi vereyim dedi. Hem borcumu ödeyeyim hem dedi onlardan kurtulayım. Allahu Teala Habil'in o güzel ürünlerini kabul edince Kabil dedi ki ben seni öldüreceğim dedi. Ya senin verdiğin kurban kabul oldu, benimki olmadı. Sen kötü olduğun için Allahu Teala kabul etmedi. Kötü olduğun için de şimdi kardeşini öldürmeye kalkıyorsun. Değerli kardeşlerim, Haziran'ın 6'sında yine Cuma'ya denk gelen bir günde Kurban Bayramı'nı yaşayacağız. İşte Ademoğlunun ilk imtihanı olan kurban her yıl geliyor önümüze. Onun için de bu Kurban Bayramı'nda 3 gün, bir Şafii mezhebine göre de 4 gün kurban kesilebiliyor. Değerli kardeşlerim, kurban kesmemek için bir sürü bahaneler üretenler, sizler de geliyorsunuz soruyorsunuz. Yani sormanız gerekiyor zaten. Sormazsanız zaten olmaz. Ama diyor ki hocam borcum var diyor, şuradan şuraya gideceğim, bu işim var, şu işim var. Kurban kesmesem olur mu diyor. Hatta diyor ki memlekete diyor 10 günlüğüne memlekete gitsem kurban kesmem gerekmiyormuş diyor. Öğrendim bunu seferi olunca diyor. O zaman dedim ki sen dünyanın her yerini gez yani yıl boyunca. Para yetirebilirsen gez, o paraları oralarda ye. Yani kardeşlerim, oraya yatırmadın, buraya yatırmadın, kurbanını kesmedin de Allahu Teala'nın huzuruna çıkınca neyin sevabını isteyeceksin? Kurban Allahu Zülcelal'in emri. Farz mı diyeceksiniz? Hanefi mezhebine göre vacip. Aslında farz. Ama diğer mezhepler diyor ki Peygamber Efendimiz kurban kestiği için sünnet. Peygamberimiz kurban kesmediği bir sene var mı Medine'de? Çünkü Medine'de vacip kılındı. Diyor ki kurban kesmediği yıl yok. O zaman demek ki farz. Peygamberimiz yaptığı için sünnettir diyoruz. Ama Hanefi mezhebinde vacip. Değerli kardeşlerim, Kurban Bayramı'nda kurban parası elinde bulunan fazladan, burada 20 bin yen değil mi? Japonya'da 20 bin yen kurban parası, 20 bin yeni cebinde fazladan bulunan bir kimseye Allah-u Teala diyor kulum onu kurbana ver diyor. Kendin kes, eşinle dostunla ye. Kendin kesemiyorsan ihtiyaç sahibine gönder. Daha da yapamıyorsan o zaman Afrika'sından ta Amerika'sına kadar ihtiyaç sahiplerine bunları göndereceğiz. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız da her yıl vekaletle kurban organizasyonu yapıyor. Bu kurbanlarımızı bizim adımıza ihtiyaç sahibi yoksul ülkelerde gidiyor, bizim adımıza kesiyor, oradaki ihtiyaç sahiplerine dağıtıyor. Onun için de bu cumada şimdiden vaktimiz var ama şimdiden duyurmak istedik. Şimdiden kurbanlarını vekaletle vermek isteyenler camimizde Bunlarla ilgili evraklarımız var. Bize verebilirsiniz. Biz de Diyanet İşleri Başkanlığı'na göndeririz. Kurbanlarımız böylece kesilmiş olur. Allah-u Teala bugüne kadar kestiğimiz kurbanlarımızı kabul eylesin. Bundan sonra da kurban kesecek imkanı da yüreği de cümlemize nasip eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil kaviyyil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.